Dünyanın simge yapısı. 6. yüzyıldan kalan dünya mirasını korumada bakım, onarım ve restorasyon çalışmaları oldukça önemli. İşte İl Kültür ve Turizm Müdürü Coşkun Yılmaz'a göre tarihi yapı dünyaya örnek olabilecek bir modelle restore ediliyor.
Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi. Kadim kentin 1500 yıllık kültürel mirası dünyaya örnek bir restorasyon ve bakımdan geçiyor. İstanbul İl Kültür ve Turizm Müdürü Coşkun Yılmaz'a göre yapılanlar iğneyle kuyu kazmaya benzer bir çabaya eşdeğer.
3-5 ayrı yöntemi kullanmak ve değerlendirmek gerekiyor. Toplu iğne başı kadar küçük bir parça bile tespit ediliyor. O mermerin fotoğrafı çekiliyor. Milimetrik hesap ve çizimleri yapılıyor ve onun yerine yerleşiyor. Bazen bir ay, 1,5 ay gibi bir süre bekleniyor.
Bakım, onarım ve restorasyon aşamalarında mimarlar, akademisyenler ve uzman isimler titizlikle çalışıyor. Gelişmiş teknik ve yöntemler uygulanıyor.
Ayasofya üzerinden Türkiye bu konuda da dünyaya farklı inanç ve medeniyetlere mensup kültürel mirasın nasıl korunacağına dair örnek bir sistemi, modeli ve yapıyı ortaya koymuştur.
Tarihi cami, Mimar Sinan'la Sultan Abdülmecit döneminde uygulanan restorasyon ve bakımlarla günümüze kadar ayakta kaldı.
Bu süreçte yapılan en önemli işlerden birisi Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı 1934'te yıkılan medresenin aslına uygun olarak ki 80'li yıllardaki kazı çalışmalarında temeline ulaşılmış ve ortaya çıkarılmıştır. Ve 2017'de başlayan süreçte de bu medrese aslına uygun yeniden yapılmış ve tamamlanmıştır.
Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi 2020 yılında 86 yıl sonra yeniden ibadethane olarak açıldı.
Efendim.